Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead Snow D adlı bir oyun oynuyoruz. Başlayalım. New Game dedik ve başladık. Sabah oldu. Bugün çok iyi hissetmiyorum. Geçen gün sessiz mi geçti diyor. Rüzgar bir şey yapmış lan, rüzgar bir şey uçurmuş mu? Anlamadım. Lan böyle, aa böyleymiş. Ne? Buraya tıklanabiliyor mu? Buradan hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bunlara falan tıklamıyor. O zaman direkt çıkalım. Çıktım. Bu ne? Kapıyı tıkla. Tıkladım. Kimse cevap vermiyor. Bu ne? Şuraya gitsek. Ya burası tuvalet. Yüzümü yıkamaya ihtiyacım yok. Tuvalet yapmaya ihtiyacım yok. Banyo yapmaya ihtiyacım yok. Senin neye ihtiyacın var kardeşim? Ne kadar güzel ev lan. Buradan hiçbir şeye ihtiyacım yok. Şu an oturmaya ihtiyacım yok. Yok. Bak. Şu, heh, tamam. Buradan hiçbir şeye ihtiyacım yok. Dışarı çıkmadan önce üstümü giymeliyim. Odaya mı gideceğiz tekrar gir? Burası mıydı benim odam? Yok yok. Burası değildi. Burasıydı herhalde. Üstünü giy. Hadi giyelim. Hı. Şimdi dışarı çıkacağız herhalde. Karakter niye böyle? Dışarı çık bakalım. Oğlum gözlerim acıdı lan. İlerleyelim bakalım. Elbet bir şey karşımıza çıkacaktır zaten. Dümdüz ilerleyemiyor. Karakter kendi gidiyor. Bak şuraya tıklayınca falan. Bu neymiş?
Bak yerde çubuk var. Hadi çubuğu alalım. Aa bak. Bir çubuk. Aldım çubuğu. Bu ne, solucan mı bu? Kurdele mi? Evet, bir kırmızı kurdele. Oğlum bak. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Burada bir şey değilmiş. Bunlar zaten ot. Bak bir tane daha buldum lan. Kardan adam. Küçük bir kardan adam. Neresi küçük oğlum? Senden büyük lan o. Oğlum bak sürekli şunu yapma. Şimdi... Çorap var lan. Kim yere çorap atar ki? Bak bir şeyler buluyoruz oğlum. Ne bu? Bu çanta da buldum. Öf be. Günün kârı. Çorabım var, çantam var. Buradan çeyizimi çıkartırım ben. Baya büyük bir kardan adam. Bak bak ne buldum. Bere de buldum. Zenginim ya. Bu ne? Bu ne? Bunu anlamadım. Ha, oyuncak bebek. Şuradan da gidiliyor. Yolumu değiştireceğim. Şuradan gideceğim zaten. Bak ben bütün bu tıklamalı oyunlarda bu durumu yaşıyorum. Yine bir tane bulduk. Şurada bir şey gördüm. Bu ne? Nasıl mı? Ben X anlamadım. Bu ne? Benim evim değil mi lan? Yani değilmiş. Üç tane kaldı. Tam üç tane kaldı. Ben nereye gidiyorum? Bu kullanışlı mı dedi? Ya ne oldu şimdi? Ye ye ye. Saklan. Nereye? Nereye saklanayım? Nereye saklanayım? Dur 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 dur. Dur dur. Nereye saklanayım? on sekiz saniye kaldı. Kaç. Lan. Lan oğlum.
üç, iki, bir. Hmm. Nasıl? Yapma bunu bana. Yapma. Haha, lanet olsun sana. Abi kaç. Bu sefer becerebilirim. Hadi. Hadi. Ha. Saklan. Saklandım, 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 saklandım. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Değdi buna. Şimdi gidebilir miyim? Bu ne? Yine aynı mı? Ha, yok. Aynıymış. Çıkabilir miyim artık? Oğlum akşam olmuş lan. Şu yoldan gidiliyor mu? Şurada bir yol daha vardı ya. Şurası ha. Ha, baltayı kullanacağız diyor. Baltayı kullanacağız. Ve balta kırıldı. Zaten eski baltaydı be. Bir şey olmaz. Şu mouse'u şuraya alsak. Neymiş böyle ya? Her yerde bunlardan var. Hadi dallar neyse de. Yeni bir not parçası. Uyumak yazıyor. Aa, kan var şu ileride. Nerede lan? Niye öyle? Çok e, geç oldu. Bir şey olmaz ya. Ne oldu? Neden korkuyorsun? Ya korkma ya, gel. En fazla ne olabilir ki? Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kan, kana basınca geri dönüyor bu. Ben yapmıyorum bak. Ya yürü yürü. Oğlum o nasıl? Oğlum hava aydınlandı sonra karardı, o nasıl iş? Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Allah rızası için. Heh tamam. Hey. Ne? Lan ne oldu sana? Ee, geri dönmem gerektiğini biliyorum. Nereye gidiyorsun amına koyayım? Oğlum oyun beni burada bıraktı. Kendi gitti.
Oğlum hani biz seninle arkadaştık. Geri gel buraya yarram. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Yarram beni niye bıraktı? Alo. Aa kaldım ben burada lan. Hayda. Lan beni unuttun beni. Tutuklanıyor burada. Seni geri çağ... Aa gidiyormuşuz hani. Ha gidebiliyormuşuz, pardon bilmiyorum. Hadi başarabilirim. Nereye gidiyorsun kardeşim sen? Gel buraya geri gel. Amına. Döndük. O zaman devam. Sen niye işler karıştırıyorsun bakayım öyle? Yüzün başın kan olmuş. Bak bakayım bana oğlum. Kızım ya da. Niye böyle yaramazlık yapıyorsun koçum? Ekrandan kaçmalar falan. Yakışıyor mu senin gibi bir çocuğa? Annen kızacak şimdi, ne olacak? Annen kızacak bak, her yerin kan olmuş. Daha yeni yıkadık o kıyafetlerini biz. Aha eve geldim lan. Yürü. Yürü eve, cezalısın. Çabuk şeye. Neydi o? Şey halısı. E, ceza paspası, ceza paspası aynen. Çabuk oraya. Çabuk. Dur beş dakika burada duracaksın. Tamam yeterli sana. Umarım dersini almışsındır. Az önce bug olmuş. Arkadaşlar az önce bug olmuş. Ben enter tuşuna bastığımda olmuyordu, şimdi düzelttim. Evet hadi yıka. Yıka elini yüzünü hadi. Bakayım. Tertemiz. Şimdi uyumaya gidebiliriz. Evet, pardon, şimdi uyumaya gidebiliriz. Değil mi? Hadi yat. Tamam hadi çıkar şurada çıkart al. Hadi yat çabuk. Yat uyu. Öyle bir uyuyor ki bak. Karanlığa gömülüyor öyle uyuyor bak. Ağzına vuracağım şimdi. Bu nasıl bir karakter ya? Sözümü dinlemiyor. Kim o? Kim o? Oo. Oo. O da neydi? Hayır. Çocukluk travma. Oha amına ne yaptın?
Ben çıkayım mı direkt? Niye bunları yıktın oğlum? Kim yıktı lan bunları? Senin de ceza paspasın. Çabuk dedim. Ananı sikerim. Kendi açıldı, ben hiçbir şey yapmadım. Ne oldu? Ağzını burnunu dağıtırım bak senin çocuk. Git. Hem. Hmm. Evet, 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 evet. An- anladım. Tamam. Devam et şuradan, devam et. O nasıl öldüm ben anlamadım. Ben bile anlamadım. Nasıl öldüm ben bile anlayamadım. O nasıl oldu ama? Merhaba, merhaba. Geliyor mu harbi arkamdan bir şey? Ananı sikim geliyormuş. Kaç. Kaç. Hayır, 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 hayır. Rahat bırak beni, rahat bırak beni. Kaçtım sen. Aa, eşek. Anahtar buradaymış herhalde. Burada olmalı. Ya ben biliyordum zaten, sen normal bir şey değilsin. Şimdi kapıyı açacağız öyle mi? Hadi aç. Bismillah. Sen niye sürekli kendini kontrol ediyorsun kardeşim? Ben sana öyle bir emir vermedim. Oo, iyi ki de vermemişim. Kaç. Ne bu şimdi? Slime yaratık geldi içeri. Ka- kaçabiliyor muyum? Yok, kaçamıyorum. Beni seçti. Siktir git yarram. Bir, bir sürü kişi var burada. Beni niye seçiyorsun? Sonunda bitecek. Bir şey söylemem gerekirse dışarı çıkmamda bana gerçekten yardımcı oldu. Yani, yani kastettiğim Şimdi bu küçük fare gitti. Beni yakaladın mı söyledi. Beni yakaladın mı dedi. Ben seni kontrol etmiyorum. Gel buraya yardım. Sakın. Sakın. Şimdi. Ben sana öyle bir emir vermedim. Ananı sikerim seni. Şimdi rahatlama zamanı. Hey, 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 hey. Ben beni de al bari. Amına kodum çocuğu, beni de al. Arkadaşlar e, YouTube'dan baktım ve şu an oyunun bittiğini gördüm. E, oyun böyle bitiyormuş yani. Bu karakter şu an dışarı çıktı. Bunları kaçırdı herhalde bu. Bunu da öldürdü mü bu? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.